Evet sevgili arkadaşlar, fonksiyonlarda tanım kümelerinin en genişini bulalım. Bunun için de sizlere bu kısımda 3 fonksiyon çeşidinden bahsedeceğim. Bunlardan birincisi arkadaşlar polinom tipi fonksiyonlar. Birincisi polinomlar konusunda bunu detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Yani paydada x yok, kökün içinde x yok. Değişkenler, bilinmeyenler x'ler yan yana. X'in üstü doğal sayı olan fonksiyonlara polinom tipi fonksiyonlar diyeceğiz. Soruyorum şimdi sizlere. X yerine yazamayacağımız bir sayı var mı? Düşünüyorum mesela şurada ve şurada. Bütün sayıları yazabiliyorum. İşte o yüzden de diyorum ki en geniş tanım kümesi reel sayılardır diyorum arkadaşlar. İkincisi sevgili arkadaşlar rasyonel tipte fonksiyonlar. Yani değerli arkadaşlar kesirli fonksiyonlar. Görüyor musunuz? Paydasında x olan fonksiyonlar. O zaman matematikte payda sıfır olamayacağı için, matematikte payda sıfır olamadığından dolayı paydayı sıfır yapanları bulurum. Onları reel sayılardan atarım. Bakın reel sayılardan paydayı sıfır yapanları çıkarmışım. İşte ben bu kümeye en geniş tanım kümesi diyorum sevgili arkadaşlar. Üçüncüsü biraz önemli. Köklü fonksiyonların tanım kümeleri. Sevgili arkadaşlar, sizler hesap makinesinde küp kök eksi 27 yazdığınızda hesap makinesi bunu eksi 3 olarak cevabını size verebilir. Yani bu bir gerçek bir sayıdır. Reel bir sayıdır. Küp kök eksi 27 gerçek bir sayı. Ancak aynı hesap makinesinde kök içinde eksi 27 yazdığınız zaman sizlere hata yazar. Neden? Çünkü gerçek sayılarda kökün içi çift derecelilerde eksi olamaz. Bu gerçek bir sayı değil. Bundan dolayı hata yazar. Yani şunu demek istiyorum. Eğer senin elinde bir köklü fonksiyon varsa, kökün derecesi çiftse sorun yok. En geniş tanım kümesi bütün sayılar oluyor. Her şeyi yazabiliyorsun. Kesirli değilse. Eğer kökün derecesi çiftse 2 olabilir, 4 olabilir. Çift dereceli bir köke sahipse içindeki ifade negatif olamaz. Yani sıfırdan büyük ya da eşit olanlar en geniş tanım kümesi oluyor arkadaşlar. Yani kökün derecesi tek mi çift mi olduğuna dikkat edeceğiz. Evet, bir güzel bir örneğimiz var. Fonksiyonunun en geniş tanım kümesi. Sizlere kesirli bir fonksiyon yazmışız. Payda sıfır olmaz. Dolayısıyla paydasını sıfır yapanları bulup reel sayılardan çıkartalım arkadaşlar. X kare artı 1.
Bu ifade arkadaşlar boş küme. Gerçek sayılarda boş küme. Geldim yanındakine. X kare eksi 9. X kare eşittir 9. X ya 3'tür ya da eksi 3'tür. Geldim diğerine. X eksi 1. Buradan da x eşittir 1. Yani paydayı 0 yapanlar 1, 3, eksi 3'müş. O zaman reel sayılardan bu üçünü ne yapmak zorundayım? Atmak zorundayım. Adam da atmış. Demek ki A 3 olabilir. B eksi 3 olabilir. C de 1 olabilir. Bunların toplamını sormuşuz. Cevabımız 1'miş. Köklü bir fonksiyon. Kökün derecesi önemli arkadaşlar. Derecesi. Yani şurada görünmeyen sayıya bakacağız. Hiçbir şey yazmıyorsa 2 yazıyordur. Yani çift derecelidir. İçi sıfırdan büyük ya da eşit olabilir. X küp eksi 8 büyük eşittir 0. X küp büyük eşittir 8. X büyük eşittir 2. Yani 2 ile sonsuz arası en geniş tanım kümesidir değerli arkadaşlar. Hadi bir daha. Üçüncü kökten. Bakın kökün derecesi tek. Tekse problem yok. Ancak kesirli bir ifade var. Payda sıfır olmaz. Dolayısıyla paydayı sıfır yapanları bulup arkadaşlar reel sayılardan atmalıyız. Yani eksi 3'ü de 3'ü de reel sayılardan atarız. Onlar olmaz.